Merhaba film severler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Marvel Sinematik Evreni'nin en alaycı, en sınır tanımayan ve en sevilen antin kahramanı Deadpool'un üçüncü filmi olan Deadpool üçü konuşacağız. Bu film, Deadpool'un önceki maceralarını daha da genişleten ve Marvel evrenine resmen adım atan büyük bir yapım. Hazırsanız, bu çılgın maceranın detaylarına birlikte dalalım.
长鸡巴。
Bölüm bir. Filmin konusu ve hikaye yapısı. Deadpool üçün konusu, diğer süper kahraman filmlerinden farklı olarak, daha kaotik ve komik bir şekilde ilerliyor. Film, Deadpool'un, alternatif evrenler ve zaman yolculuğu temasını ele alan bir macerasını konu alıyor. Wade Wilson, yani Deadpool, bu sefer daha büyük bir tehditle karşı karşıya kalıyor ve bu tehdit, onu Marvel Sinematik Evreni'nin derinliklerine kadar sürüklüyor. Zaman ve mekan kavramlarının alt üst olduğu bu hikaye, Deadpool'un bildiğimiz ve sevdiğimiz o absürt mizahıyla harmanlanmış. Filmin olay örgüsü, Deadpool'un geçmişteki hatalarını düzeltmek, kaybettiklerini geri kazanmak ve tabii ki büyük bir tehdidi önlemek için zaman yolculuğuna çıkmasını içeriyor. Bu esnada, farklı evrenlerdeki Marvel karakterleriyle etkileşime giriyor ve Deadpool'un mizahı, bu evrenler arası karşılaşmalarda doruk noktasına ulaşıyor.
Bölüm iki. Deadpool ve Yeni Evreni.
Deadpool üç, karakteri Marvel Sinematik Evreni'ne, M C U, entegre eden ilk film olarak dikkat çekiyor. Bu geçiş, Deadpool'un kendine özgü alaycı tarzını kaybetmeden, M C U'nun daha geniş ve karmaşık hikaye evrenine nasıl uyum sağladığını görmek açısından oldukça ilginç. Deadpool, bu filmde de dördüncü duvarı yıkmaya devam ediyor ve M C U'nun evrenler arası kurallarını mizahına malzeme yapıyor. Bu filmde, Deadpool'un klasik silahşörlük ve dövüş becerilerinin yanı sıra, onun karakter gelişimine de şahit oluyoruz. Wade, bu sefer daha derin, daha duygusal anlar yaşıyor. Kaybettiklerini geri kazanma çabası, onu farklı bir kahraman yapıyor. Elbette, mizahı ve umursamazlığı hala ön planda. Ancak bu filmde daha insancıl yanlarını da görüyoruz. Bölüm üç. Yeni ve eski karakterler. Deadpool üçte, birçok tanıdık yüzle karşılaşıyoruz. En büyük sürprizlerden biri, Hugh Jackman'ın Wolverine olarak geri dönüşü. Deadpool ve Wolverine arasındaki dinamik, bu filmde hem komik hem de aksiyon dolu sahnelere zemin hazırlıyor. Bu ikilinin karşılıklı atışmaları, hayranların beklediği ve filmde bolca sunulan anlardan biri. Ayrıca filmde Colossus, Negasonic Teenage Warhead gibi X-Men üyelerinin yanı sıra, Marvel evreninden yeni karakterler de yer alıyor. Özellikle, Deadpool'un yeni macerasında ona eşlik eden sürpriz bir ekip, filmi daha da renkli hale getiriyor. Deadpool'un bu yeni ekiple olan etkileşimleri, filmin mizah dozunu artırıyor. Bölüm dört.
Ryan Reynolds'ın performansı ve yönetmenlik. Ryan Reynolds, Deadpool karakterine hayat vermeye devam ediyor ve bu filmde de performansı yine üst düzeyde. Reynolds, Deadpool'un hem komik hem de dramatik yanlarını başarıyla yansıtırken, karakterin karmaşık yapısını da derinleştiriyor. Film boyunca Deadpool'un dördüncü duvarı yıkan esprileri ve Reynolds'ın bu rolü içselleştirmiş performansı, filmi izlerken izleyiciyi adeta bir roller coaster'a bindiriyor. Filmin yönetmen koltuğunda ise, aksiyon sahneleri kadar komedi unsurlarını da başarıyla harmanlayan yetenekli bir isim oturuyor. Yönetmen, Deadpool üçün temposunu hiç düşürmeden, izleyiciyi hem aksiyon dolu hem de duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Ayrıca, filmde kullanılan özel efektler ve aksiyon sahneleri, Marvel filmlerinden alışık olduğumuz yüksek kaliteyi yansıtıyor. Bölüm beş. Marvel Sinematik Evrenine etkileri ve geleceğe bakış. Deadpool üç, Marvel Sinematik Evreni'nin geleceği için de önemli bir dönüm noktası olabilir. Bu filmle birlikte, Deadpool'un M C U'daki rolü daha da netleşiyor. Filmin sonlarına doğru işaret edilen olası hikaye gelişmeleri ve gelecek filmler için yapılan göndermeler, hayranları şimdiden spekülasyon yapmaya itiyor. Deadpool'un bu yeni evrende neler yapacağı ve diğer Marvel kahramanlarıyla nasıl etkileşime gireceği, M C U'nun geleceği için büyük bir merak konusu. Özellikle Avengers, Doomsday gibi büyük olayların habercisi olan sahneler, Deadpool'un gelecekteki rolünü daha da kritik hale getiriyor. Bölüm altı. Filmin genel değerlendirmesi ve sonuç. Sonuç olarak, Deadpool üç, hayranlarının beklentilerini karşılayan, mizah ve aksiyon dolu bir film olmuş. Deadpool'un klasik tarzını korurken, Marvel sinematik evrenine başarılı bir giriş yapması, filmi özel kılıyor. Ryan Reynolds'ın performansı, Hugh Jackman'ın Wolverine olarak geri dönüşü ve filmdeki diğer karakterlerin katkıları, Deadpool üçü yılın en eğlenceli filmlerinden biri yapıyor. Eğer Deadpool hayranıysanız, bu filmi kaçırmamalısınız. Marvel sinematik evrenine yeni bir soluk getiren bu film, izleyicilere hem güldüren hem de düşündüren bir deneyim sunuyor. Bugünkü incelememizin sonuna geldik. Deadpool üç ile ilgili sizin düşünceleriniz neler? Filmde en çok hangi sahne sizi etkiledi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.